Bir dik üçgen çiz, haydi düşün, hayal et. Dik açı var, şekil net, köşeler net. Bir kural var burada, çok sağlam ve doğru. Adı Pisagor, anlatırsam o yolu.
İki dik kenarı bilirsen eğer, hipotenüsü bulmak çok kolay yeter. A kare artı b kare eşittir c kare. Bu formül çözüm getirir sana her çare. Kısa kenarlar dik açının yanında, hipotenüs karşısında, en uzun o arada. A, G, B, D bağlı kar denklemiyle çözülemeyecek üçgen kalmaz senin elinde. Pisagor teoremi dik üçgenin kalbi. Doğru hesap yaparsan her şey net ve sabit. Kenarları bil, uygula formülü, geometri seninle kur çözüm dizilimini. Pisagor teoremi dik üçgenin kalbi. Doğru hesap yaparsan her şey net ve sabit. Kenarları bil, uygula formülü, geometri seninle kur çözüm dizilimini. 3, 4, 5 üçgeni buna örnek olur. 9 artı 16 25 eder bulur. 5'in karesi 25 eşittir sağ ve sol. Pisagor'la bu iş tam olur, doğru yol. Problemler gelir karşına bazen zorlu, ama formül hazır, yeter ki ol mantıklı. Eğer dikse açı, bu kural hep geçerli. A kare artı b kare, i kare net belli. Pisagor teoremi dik üçgenin kalbi. Doğru hesap yaparsan her şey net ve sabit. Kenarları bil, uygula formülü, geometri seninle kur çözüm dizilimini. Sadece sayılar değil, mantık da lazım problemleri çözmek için. Sabırla yazım, köşe, kenar, yükseklik hepsi bir arada. Pisagor'la çözülür doğru adım atıldığında. Artık öğrendin Pisagor'un gücünü, dik üçgende keşfettin çözümün biçimini. Matematik seninle, bu kural yanında, her soruda çözüm var senin aklında.